Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün PUBG'de ambarda herkesi trolleyeceğiz. Takım arkadaşımızı trolleyeceğiz. Bombayla patlatacağız. Bakalım tepkisi ne olacak göreceğiz. Hep beraber görelim. <sighs> Büyükler varmış ama. Heh, yanımda Kerem <laughs> abi var. Evet. <laughs>
Sen mi trolleyeceksin ben mi?
Hepimiz, ikimiz de.
O olmaz. O zaman sıkıntı olur.
Niye?
İkimizin olduğunu anlar. Troll olduğu anlaşılır.
Ben trolleyeceğim tabii o zaman.
O zaman trolle. Ben kill almaya bakarım.
Bakın arkadaşlar nasıl trolleyeceğiz?
Ben kill almana bakarım.
İzleyin. Seni de mi trolleyeceğiz?
Bir numara.
Sen... <laughs>
Ölmedi, ölmedi, gitti.
Seni de trolleyeceğim oğlum. Öldürün beni. <laughs> Ya Kerem abi. Ya bittin oğlum sen. Sağda birisi var.
Noobsun.
Ya yürü git.
Bir adamı vuramadın. Ben ne güzel sular seller gibi vuruyorum. Ama şimdi bombayı oturtturursan. C E.
<laughs>
Dibindeyim. Hop öl, öl kanka çık. Oo, sisi attı şerefsiz bir de.
Öldürün beni kardeşler. Selamun aleyküm guys.
Hadi hoparlörünü aç konuş ya.
Selamun aleyküm guys. <laughs> Yumruklayamadım ya. Arkadaşlar trollü beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İkinci bölümünü istiyorsanız <laughs>
<laughs> Ya şerefsiz. Ağlamadım mı sen ne diyorsun?
İkinci bölümünün gelmesini istiyorsanız arkadaşlar 10 like.
<laughs>
<laughs>
İkimiz de patladık.
Ya bak yapma.
C E.
Hadi be.
Hello guys. Hello guys. Bak adam ölüyorsun sen ya. Hello guys.
Aa, öldüm zaten vallahi. Çektim, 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 çektim.
<laughs>
Hop yolladım. Hop oturdum. Ölmedi.
Emal Niramo.
Aa.
Aa, bana geldi lan. Kardeşim bir kill.
Çalmak da üstüne yok.
<laughs> Kardeşim. Lan.
<laughs> Kör oldum. Kör oldum. Aa. Ölmedi. Hello guys. Ben de yerinde adamları patlatsana. Hello guys. Hello guys. Hello guys. Hello guys. Hello guys.
<laughs> O bomba olsa ne kadar güzel olurdu. Oy. Solda mılar? Bir 4 kilim yok mu oradan? Veyahut da 2 kill.
Oraya bir bombam var.
Selamun aleyküm.
Ben sana mı attım? Al sana attım.
Aa, ölmedim.
Ya ölümsüzlük mü o? <laughs> Niye ölmüyor? AVM şov yapar mıyım? Hayır. Buraya bomba attım.
Hayır.
Hello guys. Şerefsiz.
Lan ne be. O flash'ı ben attım he. <laughs> Arkadaşlar çok güzel oyun. Selamun aleyküm guys.
Aa, <laughs> kendime bomba patladı.
<laughs>
Yusuf'a attım, Yusuf'tan sekti bana ya.
O yemin et.
Ha, kafana çarptı da geldi.
Arkadaşlar şu an iyi oynamaya çalışmıyorum. Kötü oynuyorum. Kötü oynamıyorum da bu arada. Arkadaşlar bir video daha atarız böyle. Ya bomba atıyordum ne kadar güzel sana.
Canlarım benim, canım benim. Arkadaşlar kendime de çektim. Kerem Korkut değil de Yusuf Çüz kanalından bulabilirsiniz. İlk videomu atacağım.
Bak şimdi.
O üçlü set kurmuşlar.
Bakın şimdi arkadaşlar. Trollü en güzel şekilde yapmak istiyorum. Bir numara. Ya abi. Bir daha atak.
Bana patladı, bana patladı.
Bir daha. Bir daha atacak arkadaşlar. İkinci maçta görüşürüz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci trollümüz. Kerem abi, ben seni trollemeye çalışacağım.
Ben trolledim mi oğlum? Başkasını trollersin.
Tamam, sen beni trolleme. Tamam mı? Ben de seni trollemeyeceğim.
Emin miyim?
<laughs>
İnanabilir miyim?
İnanmazsan daha kötü olur. İlk sen beni bombaya patlatırsan daha kötü şeyler olur.
Allah Allah. Hadi.
Bir numara.
Görelim. Görelim.
Nerede o iki numara?
Ben dedim ben seni patlatırım abi. Geldi geldi. Canım düştü. Siz şimdi flash'ı da atarsın maazallah.
Attım bile.
Ya bana tutmadı. Bizim adama desteğe geldim. Ama çaldı. Salak ya.
<laughs>
Uçan uçan. Ya Yusuf. Bak vuruyor, vursana. Ya oynamayı bilmiyorsun yemin ediyorum sana.
Allah. 1 2 3. Gördün değil mi? Abi niye ölmedim ben? Öleyim değil mi ben? <laughs> Hadi be.
Seni gidi. Şerefsiz, patlatacağım seni.
Ben seni mi patlattım?
Seni değil, iki numaramı, bir numaramı.
Tamam tamam, inandım be.
Al lan, iki sniper oynuyorum şimdi. İzle ve.
Hop yakala headshot. Hop yakala.
<laughs> İki kişi. İki.
Yusuf abicim ben sana atıyor muyum ama?
Attın ya.
Tamam sen bilirsin.
<laughs> Hayır. Nereden gördün kanka?
Oğlum Yusuf senin gibi noob görmedim ya. Bak şu önündeki adamı vuramadım. Çıldırıyorum.
Vurdum. Aa!
Arkaladı değil mi? Hop kaydım. Hop kaydım. Yemezler koçum yemezler.
<laughs>
Hop ölmedi. Hop. Ay gelmedi. Oğlum Yusuf seni öldüreceğim. Bu oyunu sana adayacağım.
Oh.
Canım elime düştü. Hop. Böylelikle ölürsün.
<laughs>
Ölmüyor lan. Ya oğlum.
Flash'ım kaldı zaten ya.
Tamam gel öldüreyim işte seni. Ya abi milimden milime, milimden milime oynuyorsun.
Boom. <laughs>
Hop havada headshot. Sence tam yerde yatıyor sağda. İki killim. Sadece seni öldürmeye oynuyorum biliyor musun? Var ya elimden bomba çıksa ölmüştün ya. <laughs> Kafamdan sekti. 360. Ya abi.
Ya.
Uf. Yemedi.
Lan arkalamıştım. Arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki troll videosu istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.